Şu an Erçiş'in e, heykeltıraşçısını Şahvelat Kılıç'ı tanıştıracağız. Buna ilgili bir özel bir yayın yapmayı düşündük. Yayınımız sizlerle.
Ahlat taşında yaptırdım. Bu ahlat taşın beyazı ve kırmızısı ve karası. Bu çeşmenin adı Kanya Zembilfroş. Zembilfroş bir şairdir. Şair olduğu için onun anısına bu çeşmeyi yapmışız. Bak çek burayı da çek. Bu aslan heykeli Erciş'in kireç taşında yapılmıştır. Zaten ben çamur mamurdan yapmam. Taşla yapıyorum. Ben bütün eserlerim taştır. Ve bunu, bu heykel, aslan heykelini buraya sanatıma uygun bu bahçe, sanat bahçeme e, ekledim. Yaptırdım. Taştır. Bu da bizim ahlat günbetleridir. Ahlat günbetleri motive olarak bir tanesi yaptırdım. Maksat içinde bulunsun. Bu da Kürtçesi destardır. Öbürü de Kürtçe destar. Öbürü Türkçe'de inan ki el değirmenidir. Şöyle döndürdü mü bu odayı bırakırsın mesela ne olur? Eğitiyor, öğütüyor. Yani el değirmeni zaten adından belli. Destar. Destar. Bu aslında mezar taşı değildir. Bu Ahmet Arif büyük bir şairdir. Aynı kitap yazarıdır. Kitap yazmıştır. İşte insan haklarını gözeten bir insan. Yani e, bir münevver bir adamdır. Ben ben biz öyle biliyoruz. O da bizim Kürt kültürüyle ilgilidir. İşte bu da Subhan Dağ'ın efsanesi, Siyabend Hacı, Salahaddin Eyyubi ve Medlerle ilgili bazı fotoğraflar. Bu da Amerika'nın keşfi, Kristof Kolomb. Burası da bizim Türkiye'nin güzel fotoğrafları. Genç Osman. O da bir Selçuklu mihferi. Sultan Melikşah'ın mihferidir. Ve şurada da Atatürk var. Bu bir emektar çiftçi. Tarla eken, biçen emekçi, emektar bir çiftçimiz. Rencber, rencberlik yani çiftçilik.
Burada görüyorum ki Galata Kulesi yapmışsınız. Neyden yaptınız? İçerisinde neler kullandınız?
Bu Galata Kulesi'nin minyatürüdür. Yani küçüğü yapmışız. Yedi günde yaptım, taşla yapmışım. Yani benzetmek için de uğraş, epey uğraştım. Yedi güne uğraştım. Bu Cenevizlilerin de Bizans'ın değildir. Bu Cenevizliler bin üç yüz kırk sekizde Cenevizler ticaret ve gözlem evi olarak yapmışlardır.
Ve Cenevizlilerin bu yaptığı eser Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra bu Galata Kulesi'yle ve Galata bölgesinin işte Karaköy'ü Salı günü alıyor. Mayıs Salı günü alıyor.
Burada da Mısır piramidi benzeri bir sembol görüyorum. Biraz da bunu anlatın.
Bu Mısır piramit dikili taşıdır. Dikili taş. İstanbul'da da var dikili taşı. Bu anka kuşu Firavun'u temsil eder. Firavun şu yazıda, bu resmi yazıda, hieroglifi yazıda şöyle demiş. Demiş ki ben ülkenizi saracağım. İki aşiret hariç, iki aşiret hariç ben sizi çepeçevre kuşatacağım ve gözünüzü çıkaracağım. Gözünüzü çıkaracağım. Ve bu silahlarla işte baltalar var, kobra yılan var, e, kazma mazma var işte. Bu şekil yapacağım, gözünüzü çıkaracağım ve diyor ki baykuş yuvasına çevireceğim burayı. Baykuş yuvasına çevireceğim. Hazinemi de üç kat dolduracağım. Hazinedir burası. Onun hazinesidir. Diyor ki üç kat artıracağım yani senin aldığın ganimetlerle. Şu gördüğünüz motif Urartu Kralı Haldi'dir. Burada aldığı nimetleri kendi halkına dağıtıyor. Ve üstte de bir vazosu var. Urartu'nun vazosu. Urartular milattan önce dokuz yüz altı yüzü bahsediyor. Yaşamışlar. Burası da Med tarihi. Medlerle ilgili tarih. E şurası da ah. Ah. Oraya buraya buraya. Buradan çek. Bu Gılgamış destanı. Sümerler. Sümerler aslında anlamı şudur. Yani Simer. Simer, Simer demektir. Yani otuz tane rahibe, rahip bu devleti kurmuştu Gılgamış. Onların komuta şeysidir, padişahlarıdır. Gılgamış demek kuvvet demektir. Bir tarafında bir aslanı kaplamış, bir de tarafı da yılan. Yani Gılgamış destanı okumuşum ben kendim şahsen de. Muazzam bir şeydir. Mitolojidir. Bu da ars, erkek arslan ve dişi arslandır. Geç bu tarafa.
Başla.
Bu da büyük bir savaşçı Misomeleka. Cizre Mirliği bunu idame öldürtmüş. Orası da tarihtir. Medlerle ilgili Urartular savaşırken bir de aslan avı, aslan avı, aslan.
Gördüğümüz kadarıyla burada da birleşik bir şehir var. Biraz da bundan bahseder misiniz?
Burası Urartu'nun ilk başkenti Aramu Krallığı döneminden Urartu'nun ilk başkenti Arzaşkon'dur. Milattan bin elli yılında kurulmuş ve Kral Aramu kurmuş, yapmıştır bunu. Ve şu Zerneki Tepe dediğimiz tepede tabi bu onun minyatürünü yapmışık. Aynı plan ve projesidir. Tabii ki burada bin ev var. Fakat biz burada on evi yapmışız. Çünkü yerleşemezdi. Ben bunu iki sene yaptım yedi sekiz ton taşla. Ve tapınağı. Ha, onlar tapınaklarına musasir demişler. Urartular tapınaklarına musasir demişler. Yani ibadet yeri. Burası bir musasir şehridir. Aynı, aynı zamanda bir dini şehirdir. Onların inançlarına göre Haldi burada doğmuştur.